Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Yapı Kredi Bankası Genel Müdür Yardımcısı Cahit Erdoğan. Cahit Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Cahit Bey ile birlikte bugün e, dijitalleşmenin, bankacılıktaki dijitalleşmenin biraz tüzel bankacılık tarafını konuşacağız. Nasıl etkiliyor, e, tüzel firmalara dijitalleşme ne gibi faydalar sağlıyor, bankalar e, dijital dünyada tüzel firmalara neler sunuyor ve tabii ki firmaların, tüzel firmaların e, uzaktan müşteri edinimi konusu var yakın zamanda hayata geçen. Daha önce bildiğiniz gibi bireysel bankacılıkta uzaktan müşteri edinimi hayatımıza girmişti. Şimdi tüzel firmalar tarafında söz konusu, bu sektör için ne ifade ediyor? Yapı Kredi bu alanda neler yapıyor? Detaylı bir şekilde konuşacağız Cahit Bey'le. Cahit Bey, isterseniz öncelikle e, genel dijitalleşmenin sektörün e, tüzel bankacılık tarafını nasıl etkilediğinden başlayalım. Nasıl bir değişim yaratıyor? E, tüzel firmalara yönelik burada ürün ve hizmetler nasıl değişiyor?
Şimdi dijitalleşme tabii bireylerden e, çok büyük kurumsal firmalara kadar, KOBİ'lerden her türlü işletmeye kadar hepimizin hayatında. E, iş modelleri de çok hızlı değişiyor. E, pek çok fırsat geliyor ama bir miktar tabii e, tarihçeyi okuduğumuzda bireysele kıyasla e, işin tüzel tarafı birazcık daha arkadan gelir vaziyette oldu. Sadece Türkiye'de, bütün dünyada da böyle. Çünkü işler karışık. İşler bilgi, belge, dokümantasyona yönelik kısımlar var. İşte ıslak imzalara yönelik kısımlar var. Dolayısıyla bunlarla beraber gelişmeye devam edecek. Fakat çok önemli noktalara gelindi. Yani özellikle son düzenlemelerle e, birazdan da bahsedeceğiz, konuşacağız.
Tabii.
Zaten dijital müşteri edinimi artık tüzelde de e, gerçekleşiyor. E, ama bunun ötesinde de e, tüzel tarafta şirketlerin ihtiyacına, firmaların ihtiyacına baktığımızda zaten birkaç konu etrafında bu ihtiyaçlar şekilleniyor. Bir tanesi imzalar, onaylar.
Hı hı.
Bir tanesi bu belgeleri okuma. Çünkü hayatımızda belge çok. Yani faturalarından tutalım, işte e, ihracat vesaiklerinden tutalım, e, sözleşmelere kadar, e, hatta ve hatta işte çekleri, senetleri, bunların içeriğine kadar pek çok belge var.
Hı hı.
O belge okuma kabiliyeti zaman içerisinde giderek önemini arttıracak. Yani hep yapay zeka konuşuyoruz.
Evet.
Aslında bence kurumların kendi içlerindeki dijitalleşmede de kararını vermesi gereken konulardan bir tanesidir. Yapay zeka mı, doğal tembellik mi? Ben böyle ifade ediyorum.
Hı hı.
Çünkü o belgelerin tembellik yanlış anlaşılmasın, kişisel anlamda değil. Bir gözün her şeyi okuması gerekiyor.
Evet.
Tüzel dünyada çok fazla detay var.
O okuma artan işlem adetleriyle falan yetişebilir durumda değil artık. Ve o gözlerde artık okumuyor. O yüzden hep bu ikilemi anlatırken e, yapay zeka mı e, ve anlamlandırılabilir yapay zeka mı, e, doğal tembellik mi diye ifade etmemizin sebebi bu. E, İşin bir boyutu bu. Başka bir kısmı nakit akışının takibi, o ödeme sözü, ödeme garantileri ve kredilendirme. Yani aslında temel ihtiyaçlar bunların etrafında dönüyor. Yakın zamanda özellikle Türkiye'de e, sektör bundan tabii ki ciddi anlamda dijitalleşmiş olarak bu noktalara geldi. Bugün biz müşterilerimizin yüzde doksan beşi e, dijital hizmetlerimizi kullanıyor tüzel tarafta. Yani dijitalleşme oranı yüzde doksan beştir. E, ama halen önemli birkaç tane potansiyel düzenleme var ki e, sektörü radikal değiştirmeye devam edecek olan. Hani isterseniz örneğini verin. Bir tanesi burada e, bu e, cari hesap hükümlerine yönelik bir dijitalleşme düzenlemesi.
Lütfen.
Bir tanesi de e, teminat niteliğindeki sözleşmelerin ıslak imza yerine dijital onay ve imza ile kabulü. Şimdi bu ikisi dönüştüğü an sadece müşteri ediniminden değil, pek çok e, kredilendirmeye kadar giden bir açılım e, ve e, temliklerden e, işte ödeme garantilerine kadar e, ciddi bir açılım dalgası daha geliyor olacak. İki tane e, düzenleme daha var ki aslında gene o radikal değişime e, önderlik edecek olan potansiyel. Bir tanesi elektronik çek, bir tanesi de şu an üzerinde çalışılmakta olan e, dijital Türk lirası, dijital T L. Hani bunlar da eklendikçe şu anki imkanların e, ötesinde tüzelde de e, hem bankacılık hem bankacılık dışı ticarete etki eden e, her türlü işlemlerinde, e, kolaylıklarında ciddi anlamda bir dijitalleşme sıçraması yaşayacağımızı ben sektöründe, müşteriler tarafında olacağını düşünüyoruz.
Hı hı. Peki şimdi az önce dediniz ticaretin büyük ölçüde dijitale kaydığı bir dönemden geçiyoruz dediniz. Türkiye'deki tüzel firmaların e, baktığınızda dijitalleşmeye yaklaşımı e, nasıl, nasıl değerlendiriyorsunuz? Tabii tüzel firmalara dijitalleşme ne gibi fırsatlar sunuyor?
Burada Türkiye aslında bu konuda bir taraftan hem önemli ölçüde KOBİ ve yeni girişimi içermeye başladı. Ve dolayısıyla girişimcilik bazen hani rakamlara döküldüğünde yeterli seviyede değil diye çok adlandırılır ama ciddi anlamda dijitalleşme yeni fırsatlar doğurduğu için buradaki yeni girişim adetlerinde de artış gözlemliyoruz. Dolayısıyla iş modellerine yeni açılımlar taşıması bakımından önemli bir dönüştürücü dijitalleşme ve bu bahsettiğim, saydığım imkanların hayatımıza girmesi. İkincisi, mobil bankacılık ve dijital bankacılık hizmeti hali hazırda yüzde doksan beşler seviyesinde bir penetrasyona ulaşmışken, biz kendi örneğimizden örnek veriyorum bunu. Zaten dijital okuryazarlık çok ciddi yukarıya gitmiş durumda. Dolayısıyla burada Aslında ticaretin bu dijital eksende daha da e, katma değerinin arttırılması, daha da ivmelenerek büyümesini arttırması için e, pek çok e, ön koşul gerçekleşmiş durumda. E, buna baktığımız zaman e, Türkiye hani e-ticaret alanında da e, çok ciddi fırsatları yakalamış durumda. E, E-ihracat konusu var, başlı başına önemli bir fırsat. E, şimdi bunlara baktığımızda e, buna hazırlık aşamasını çoktan geçmiş durumda sektördeki firmalar, KOBİ'ler olsun, işletmeler olsun. E, ama gidecek yol ve potansiyel var mı? Tabii ki var. Yani birkaç tane figürle e, örnek vereyim. E, bugün e, elektronik ticaret özellikle e, dünyada e, beş buçuk trilyonları aştı, altı trilyona doğru gidiyor hacim olarak. E, ve bunun aşağı yukarı üçte biri de e, sınır ötesi e, e-ihracat diye adlandırdığımız e, farklı ülkelerden yapılan satışlar. E, şimdi burası öyle bir yeni bir kapı açıyor ki bu konudaki o dijital e, deneyimi, dijital imkanları e, sürtünmesiz halde sunabildikçe, formüle edebildikçe Türkiye içinde, Türkiye'deki KOBİ'ler, yeni girişimciler içinde ciddi bir e, satış ve pazarlama fırsatı. Türkiye'de biz e, ne noktadayız? Öyle baktığımızda da e-ihracat, Türkiye ihracatının şu an halihazırda yüzde bir nokta üçü. Burada kısa vadede yüzde beşlerin üstüne onlara doğru gidebilecek bir potansiyel var.
Potansiyel var.
O yüzden bahsettiğim bankacılık hizmeti desteği olur, işte gümrükleme desteği olur, fatura ve ödeme garantisi, ödeme imkanının zenginleştirilmesi olur. Uçtan uca bu hizmetleri bir çerçevede sundukça, zaten üstünde çalıştığımız ve şu anda yapmakta olduğumuz konu bu. Bunu da destekledikçe buradaki potansiyel gerçekleşir. E, bu öyle bir artık ekosistem haline gelmeye başladı ki e, ticari bankacılık, tüzel bankacılık olarak da adlandırmıyoruz aslında biz bunu artık. E, ticari ekosistem bankacılığı olarak ifade etmeye başladık kendi tarafımızda. Çünkü pek çok paydaşı da e, ve çözüm ortağını da e, yanınıza almanız, bir ekosistemin payda, paydaşı olarak hareket etmeniz gerekiyor.
Peki Cahit Bey, şimdi çok güzel bir resim çizdiniz. E, tüzel tarafta e, dijitalleşmeyle birlikte e, gelişen olaylar ama makro tarafta Yapı Kredi üzerine gelmek istiyorum. Yani burada siz tüzel firmalara neler sunuyorsunuz? Aslında biz biliyoruz ki bu anlattığınız e, özellikle tüzel firmaların dijitalleşmesinde bankacılık sektörü de e, müşterilerine sundukları e, tırnak içinde mentorlukla aslında o dijitalleşmeyi de e, hızlandıran e, bir sektör.
Evet.
E, siz neler yapıyorsunuz burada banka olarak?
E, ticari tarafta, yani tüzel tarafta e, çok ciddi bir e, dijitalden sunduğumuz e, Tabii ki işlem ağımız var. Yani işlem e, setimiz var. E, sekiz yüzün üzerinde işlemi zaten dijital ortamda sunabilir durumdayız. İnternet bankacılığı olsun, mobil bankacılık olsun. Ama bu artık işin hijyen faktörüne dönmüş durumda. Yani konu tabii ki burada bitmiyor. Bunun üzerine firmaların bugün günlük hayatta ihtiyaç duydukları, kendi muhasebe sistem entegrasyonundan, kullandıkları elektronik fatura sistemi entegrasyonundan nakit akışlarını uçtan uca takip edebilmeye, bunların ileri yönelik tahminleme modellerini görüp nakit akışlarını tahminleyebildikleri platformları sunmaya kadar ciddi de bir öngörü modelini de biz kendi hizmetimizde sunmaya başladık. Nakit akış platformu olarak.
O modülle ilgili ayrı bir sorun var, ona geleceğim.
Evet. Bunun ötesinde az önce bahsettiğim tüzel hayatta işin gerçeği olarak bir onaylar silsilesi vardır. Yani firmaların birden fazla yetkilisi, onaycısı olduğu noktada çok ciddi anlamda yüzlerin üzerinde bir işlem setini biz uzaktan mobil onayla ilgili yetkili firma yetkilisine, yetkilisine onaya düşürüp bunu onaylatabildiğimiz bir onay seti imkanı sunuyoruz. Ödemeler tarafında dış ticareti desteklediğimiz çözüm ortaklarımız ve paydaşlarımız var. Yurt dışındaki e, önemli e-ticaret platformlarına temas kurmalarını ve ürün e-ihracat yapabilmelerini, ürünlerini satabilmelerini imkan sunduğumuz bir e, imkan seti sunuyoruz. Başka ne yapıyoruz? E, bugün e, herhangi bir ödemesini iskonto etmesine yönelik, ister pos alacakları olsun, ister ileriye yönelik faturalar olsun, bunları iskonto etmesine yönelik pek çok imkanı dijitalden daha fazla sunmaya başladık. Teminat mektuplarını dijitalden sunmaya başladık. Bunların hepsi az önce bahsettiğim birkaç tane daha düzenlemenin, ki sırada çalışılan şeyler bunlar, devreye girmesiyle aslında bütün e, işlem setini her türlü kredilendirmekten her türlü nakit akışını yönetmeye kadar tamamen e, kağıdı kaldırabileceğimiz bir tüzel tarafta da bir dijitalleşmeye doğru gidiyoruz. Dolu dolu. Şimdi sadece burada da kalmıyoruz. Aslında dijitalleşme az önce bahsettiğim üzere e, girişimcilik anlamında da pek çok KOBİ'ye ve yeni girişime imkan sağlıyor.
Kesinlikle.
Burada da biz banka olarak bir Fast Forward programı diye adlandırdığımız bu girişimcilik tarafını destekleyen hizmetler ve çözümler sunmaya başladık. Neyi kastediyorum? Bu bir inkübasyondan, bir çalışma ortamı desteği sunmaktan, e, sektörde, ilgili sektördeki e, farklı mentorları destek olarak e, o network'ten sunmaya, müşterilerimize sunmaya, e, desteklediğimiz bazı avantajlı bankacılık paketlerini bu programda, girişimcilik programında e, avantajlı olarak sunmaya, hatta ve hatta yakın zamanda kurduğumuz e, Yapı Kredi Forward girişim sermayesi yatırım fonu hı hı. üzerinden de önümüzdeki dönemlerde yatırım katkısına kadar da genişleyen bir program halinde yönetiyoruz. Dolayısıyla burada da işin geleceğine yönelik de işin girişimcilik tarafını da destekliyoruz bir taraftan.
Fast Forward'ın birkaç etkinliğine ben de gelmiştim, yakından izledim. Gerçekten bu e, yeni nesil girişimler için hem cesaretlendirici e, bankaların uygulamış olduğu sizin Fast Forward'lı diğer bankaların da belli programlarla gerçekten e, çünkü yeni nesil girişimciliğin e, önünün açılması, oyun alanının açılması, onlara belli imkanların, başta network imkanı ya da yurt dışı pazara açılma imkanı sunulması e, gerçekten onlar için hayati önem taşıyor. Oradaki girişimlerde var mı örnek, durumlar nasıl gidiyor?
Şu ana kadar yirmi sekiz tane girişimi biz seçerek programımıza dahil ettik. Aslında safa safa belirli temalar belirliyoruz ve o temalar etrafındaki girişimleri değerlendirip programa dahil ediyoruz. İlk safhada bir on üç kadar girişimi, blockchain etrafındaki geliştirmekte oldukları çözümlere odaklanarak programa dahil ettik. İkinci aşamada KOBİ çözümleri olarak bir temalaştırdığımız bir ikinci grup vardı. Orada on beş kadar firmayı, şu ana kadar yani totalde yirmi sekiz firmayı bu programa dahil ettik. Ee, ve bazıları da hakikaten e, ciddi boyutlarda yatırım almaya başladılar. E, işte bunların içerisinde firma ismi e, telaffuz etmeyeyim ama hem e, görüntü işlemeden tutalım da işte cloud tabanlı çözümler uygulamaya, e, belge okumaya kadar farklı alanlarda e, girişimi e, hayata geçirmekte olan, artık tohum aşamasını geçmiş olan e, firmalarımız bulunuyor.
Hı hı. Peki şimdi e, az önce bahsettiğiniz nakit e, yönetimi, nakit akışına tam hakimiyet, nakit pozisyonuyla ilgili ileriye yönelik tahminleme yapabilmeleri tabii firmalar için, e, tüzel kişilikler için hayati önem taşıyor. Dolayısıyla bu konuda e, bir sorun var demiştim. Sizin de hayata geçirdiğiniz internet şubeniz ve mobil uygulamanız üzerinden bir mobil, mobil modül var.
Evet.
Bu modül firmalar için ne ifade ediyor? Burada e, tam olarak nasıl bir hizmet veriliyor? E, ne tarz kolaylıklar var? E, anlatırsanız sevinirim.
Tabii. Sefer Bey, az önce e, bir ifademde kullandım. Aslında işlem seti artık öyle genişledi ki sekiz yüz küsur işlemi dijital olarak sunabilmeniz aslında işin hijyen faktörlerinden bir tanesi. Önemli olan bu tüzel taraftaki müşterilerimize biz ne gibi hayatını kolaylaştıracak katma değerli hizmetler sunmak diye baktığımızda kendi nakit pozisyonları, nakit akışını yönetebilmeleri buradaki önemli konu başlıklarından bir tanesi. Hem gerek bankamız üstünden tanımlamış oldukları ödemeler, tahsilatlar, ileri vadeli ödeme sözleri, bu e, fatura karşılığı olabilir, işte P O S alacaklarına karşılık olabilir e, ve dolayısıyla e, çekler, senetler olabilir. E, bütün bunları e, sistemden konsolide olarak görebildikleri, e, aylık bazda bir nakit akış dengesini izleyebildikleri, isterlerse alarmlarını kurabildiklerini, ön uyarılarını alabildiklerini ve sonraki aylarında bu nakit dengesini, nakit akışı açığını, o açığa göre bizim önerebileceğimiz belirli ürün ve hizmetlerden yararlanmaya kolay bir şekilde aktive edebilecekleri bir platform. Şimdi biliyorsunuz hayatımıza açık bankacılık da girdi.
Evet.
Ve dolayısıyla müşterilerimiz arzu ettiklerinde e, kullandıkları belirli bir platforma diğer bankalardaki bu göstergeleri, bu bilgileri de entegre edebiliyorlar. Hı hı. Biz bunu tüzel tarafta da entegre ettik ve e, aslında önümüzdeki dönemlerde de müşterilerimiz bunu devreye soktukça sadece bizdeki değil, bankacılık sektöründeki, diğer bankalardaki toplam ödeme ve tahsilat performanslarından bütün bütünsel olarak toplam nakit pozisyonlarını takip edebilir hale de gelecekler. Dolayısıyla e, önemli bir günlük hayatı yönetmede pek çok şirket için önemli bir e, ihtiyaç.
Kullanım tarafında, ilgi tarafında nasıl gözlemleriniz?
E, şu anda e, binlerce diyeceğim ama e, yani bu e, totalde baktığımızda bizim bir milyonun üzerinde bir e, tüzel müşterimiz var. yüzde doksan beşi de e, dijitalleşmiş durumda diyorum.
Hı hı.
E, yakın zamanda e, hayata geçirdiğimiz bir platform olduğu için hızlıca yayılıyor. E, şu anda binlerce diyebilirim. Umarım bir sonraki görüşmemizde ve röportajımızda bu yüz binleri aştı diyebileceğim noktaya da gelecektir.
Hı hı.
E, burada farkındalık arttıkça şunu gözlemliyoruz. Bir kullanan da bir daha kullanmaya sürekli olarak devam ediyor. Birazcık e, bizler bankalar olarak e, kendi mobil ve internet bankacılığımız içerisinde çok fazla fonksiyon koyduğumuzdan e, tabii e, müşterinin de e, yeni fonksiyonları keşfedip kullanıma başlaması da bir e, süre alıyor ama bu yayılarak başlayınca da bırakmamaya doğru devam ediyor.
Süre alıyor. Başlayınca da bırakmıyor.
Burada da bunu lanse etmeye, hatırlatmaya devam edeceğiz.
Hı hı. Peki şimdi e, uzaktan müşteri edinimine gelelim. Bu sektörün bireysel tarafta uzun zaman hazırlandığı bir konuydu.
Evet.
Yanlış hatırlamıyorsam ikinci yılı doluyor bireysel tarafta. Tüzel tarafta da geldi artık. E, tüzel firmaların uzaktan müşteri olabilmesi e, hani firma sahipleri için müthiş bir kolaylık açıkçası. Sizler için de müthiş bir kolaylık. Dolayısıyla bu aslında bankacılık sektörü için ne ifade ediyor? Daha böyle hani biraz geriye çektim makro çerçeveden baktığımızda sektörde nasıl bir değişim sağlayacak ve Yapı Kredi burada neler yapıyor?
Ee, dediğiniz gibi bireyselde bu dolu dizgin gidiyor. Yani ikinci seneyi geçti. Ee, orada iyi de sonuçlar alıyoruz. Biz oradaki e, banka müşterisi ilk olma deneyimini olabildiğince kısa sürede tutup ondan sonrasında da her türlü destek hizmetini alabileceği dijital bazlı servisler sunuyoruz.
E, oradaki deneyimimiz o kadar e, üst düzey hale e, geldiğine inanıyoruz ki e, TÜZEL'de bunu aynı şekilde müşteri deneyiminin iyi olması üzerine kurguladık. Hatta bunu deneyim etmek isteyen müşterilerimize e, özellikle de davet e, ediyoruz ve e, dijitalden bizim müşterimiz olan müşterilere de bir teşvik paketi de veriyoruz. Hatta bir ödül paketi gibi de veriyoruz. E, bayağı bir e, nakit e, anlamında e, karta, hatta nakit bakiye geçme e, gibi bir e, şey de sunuyoruz ama e, özetle burada hayatı şöyle değiştirecek. Şimdi az önce hep konuşuyoruz. E, tüzel taraf, bireysel taraftan bir miktar daha karmaşık set işlem ve daha geniş işlem seti içeriyor. Bunların içerisinde belgeler var, dokümanlar var diye konuşuyoruz, anlatıyoruz. Çekler var, senetler var. Hı hı. Dış ticareti olanın pek çok başka belgesi var falan. Dolayısıyla burada dijital edinim aslında e, o ilk adımın bir kolaylaştırıcısı. E, ve bu evet başladı. Hatta biz e, sadece son dönemde Ağustos ayında devreye girenden sonra, ki bunu ilk devreye alan banka olduk. Hemen düzenleme çıktı. Ertesi gün biz aktive ettik. Hı hı. E, şu ana kadar da e, aslında önceki dönemden de başlayarak getirdiğimiz on iki bine yakın biz e, bireysel e, olmayan tüzel firmayı, tabii ki küçük işletmeler çoğu, işte en fazla KOBİ büyüklüğündeki firmalar şu an aktive etmiş ve edinmiş durumdayız. Dolayısıyla bu bu kadar kısa zamanda da önemli bir e, adım bir taraftan. Ama bundan sonrası için dağıtılacak adımlar da var. Bugün e, bir anonim şirketlerin tüzel edimine yönelik de bir takım düzenleme ihtiyaçları sonraki adımlar için var. E, konu nereye gidecek? Bakın bireyselde bugün bir müşteri olduğunuzda, uzaktan müşteri olduğunuzda bütün hayatınızı ağırlıklı olarak sadece dijital ve sadece dijital artı A T M üzerinden bile birbirini tamamlayacak şekilde sürdürebiliyorsunuz büyük evet. ölçüde. TÜZEL'de belirli aşamalarda destek ihtiyacı olacaktır. Hı hı. TÜZEL'in o işlem karmaşığı, yarın bir gün karmaşık bir finansman konuşulacağı zaman. Dolayısıyla biz TÜZEL'den edindiğimiz müşterilere gerektiğinde bir uzman portföy yöneticisini destek olarak e, video görüşme üzerinden de üzerine e, kendisine temas ettirdiğimiz, İlla bir ziyaret etmek istiyorsa bir e, belge e, amacıyla e, buna eşlenik bir şubeyle de eşlendirebildiğimiz bir modele doğru da e, ben bunun gideceğini e, öngörüyorum. Hı hı. E, bunu neden özellikle söylüyorum? E, TÜZEL'de şu içinden geçtiğimiz dönemlerde dijitalleşme çok büyük kolaylık, büyük ölçü, ölçekte bir e, destekleyici ve tamamlayıcı bir e, hizmet. E, bir noktada e, portföy, uzman portföy yönetmenlerimizin yapılandırılmış finansmandan tutalım da e, bir e, e, kredilendirmeye kadar e, nakit akışı danışmanlığına kadar destek için e, o ilişkinin içerisinde olmasını tamamlayıcı bir faktör olarak görüyoruz. O yüzden dijitalleşme hızlı başladı tüzelde, edinim de hızlı gidiyor. Fakat üzerine koyarak da devam edeceğiz.
Önümüzdeki dönemde hayat daha kolay olacak gibi gözüküyor tüzel firmaların bankacılık işlemlerinde diyelim.
Evet. Evet.
E, Cahit Bey, değerli katılımınız ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Yapı Kredi Genel Müdür Yardımcısı Cahit Erdoğan'dı. Cahit Bey ile birlikte tüzel firmaların e, dijitalleşmenin, bankacılıktaki dijitalleşmenin tüzel firmaların hayatını nasıl kolaylaştırdığı üzerine geniş bir sohbet gerçekleştirdik. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.